Herkese selamlar, çokça merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Umarım çok iyisinizdir. Bugün 2-8 Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize çok güzel bir hafta dilerim. Şimdi şurada güzel bir kısmetiniz, bir balığınız var. Biraz arkada kalmış olan bir kısmet güzelliğiyle gelsin diyelim. Hemen şöyle fincanınızı gösteriyorum ve burada bakın hafiften bazı şeyler sarmal yapıya girmiş. Yani ufak bir telaşeniz var. Acaba yetiştirebilir miyim? Acaba bu kadar zaman içerisinde ben bu işleri halledebilir miyim? İşte ben bunu yetiştirebilir miyim? Ben bu kadar zamanda bu kadar parayı toplayabilir miyim? Gibi muhtemel kuvvet zaman açısından ve görevlerinizi, işte çocuğunuzun eğitimiyle ilgili bir şeyleri yetiştirmesi, hani okulunu bitirebilecek mi, tamamlayabilecek mi gibi bazı zaman bazlı, bakın genel olarak ve görev bazlı biraz böyle telaşeleriniz olabilir. Ama yani şöyle söyleyeyim, alttan güzel bir destek var. Bu desteği bir başkası da veriyor olabilir. Siz kendinizi desteklemiş, çok güzel motive olmuş da olabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde alttan aldığınız bir destekle beraber yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Bakın buradasınız. Boynunuz birazcık eğri olmuş. Bunun sebebi ya arka planda kendi içinizde sakladığınız bazı duygularınız, düşünceleriniz, planlarınız var ama istediğiniz şekilde hayata geçirememişsiniz ya da daha önceden bazı şeyler olmuş. İşte yanlış bir evlilik yapılmış, yanlış seçimler yapılmış. Bu yüzden hani bazı konularda aileye karşı, birilerine karşı ya daha önceden kötü bir evlilik yaptım ya, şimdi ben bir daha bu evlilik konusunu açamıyorum. Bana geri laf sokarlar diye işte daha önceden bir şeyi denedim, olmadı, yanlış sonuç aldım, İstediğim gibi olmadı. Şimdi ben bu konuyu tekrar açarsam bana izin vermeyebilirler, işte dalga geçebilirler. Daha önce yapamadın, şimdi mi yapacaksın? Sen yanlış seçimler yapıyorsun Oğlak Burcu gibi bir şeyle karşılaşmaktan dolayı belki bazı ufak çekinceleriniz, korkularınız var. Ama bakın karşınızdaki insan eline bir şey almış ve hani aranızda temiz bir iletişim gözüküyor. Açık söylemek gerekirse şöyle olabilir. Hani ben daha önceden bir sıkıntı yaşadım. Hani aldığım bir karar, bir davranış yüzünden. Şimdi ben bu konuyu tekrar açmaya korkuyorum diyorsanız bakın karşınızdaki insan bir şey okuyor. Belki elinde hani diniyle alakalı bir kitap var. Buradan size dua okuyor. Bu insan sizinle ilgili kendi hayatında aldığı bazı notlar var. İşte evet, Oğlak Burcu yanlış bir seçim yaptı ama o zaman küçüktü. Ya da o zaman bu kadar azimli değildi. O zaman çok gençti, çok toydu. Bugün için farklı olduğunu evet görüyorum deyip size belki hak verebilir. O zamanla bu zaman arasındaki büyük farkı görebilecek olgunlukta bir insan olabilir. Yani bazı konularda ben hata yaptım. Karşımdaki insan beni kabul eder mi, affeder mi, ikinci bir şans, ikinci bir şey denememe yardımcı olur mu Hani bu konuda şansım var mı derseniz çok güzel görünüyor. Yukarıya doğru da harika bir okunuz var. Sadece şunu söyleyeyim. Yüreğinizde, içinizde biraz burukluklar var. Hani motivasyon eksikliği var. Bunu bir tamamlamanız kıymetli olabilir. Onun dışında arkadaşlar biraz aşk, biraz haber, yani aşk, sevgiyle ilgili haberler etrafınızda dolaşıyor. Evet, birisinden haber bekliyorsanız bu hafta haber gelebilir. Bu kişiyi rüyanızda görebilirsiniz. Bu kişiyle hani aranızdaki samimiyet artabilir. Özür dileyecekse gelebilir. Çünkü enerjisi etrafınızda dolaşıyor. Sadece sizin için değil, mesela anne baba arasında işte eş, kardeşiniz var, onun aşk hayatında bir problem yaşıyor. Mesela bu açıdan da bazı şeylerde hani olması gereken neyse, bir haber gelecekse mesela bu haber gelebilir. Ondan sonra şunu diyeceksiniz. Evet, ben yolumdayım. Bu yolunuzda olduğunuz süreçte bu insan sizin yanınızda olabilir, olmaya da bilir. Burada herkesin tabii ki durumu birbirinden farklı ama tam da düşündüğünüz şekilde bir sonuç almanız kuvvetle muhtemel. Onu söyleyeyim. Çünkü aklınızdan çıkan şey yola bakıyor farkındaysanız. Burada dediğim gibi bir iletişim var. Ondan sonraki süreçte hani geri döndü, özür diledi, kabul ettiniz. Evet, ilişki devam edebilir. Hayır, evet geri döndü. Ama hani olmuyor diyorsanız sen yoluna ben yoluma. Bakın gene o yolda gidiliyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. O ilişkiyle ilgili bir tıkanıklık, ne olacağız biz şimdi durumu ortadan kalkıyor. Sol tarafa baktığımda sol tarafta arkadaş hiçbir şey yok. Gerçekten tertemiz. Ufak tefek bakın yollarınız var. Size hafiften güzel kapılar da açılıyor. Güzel pencereler de açılıyor. Bir yerde zaten bu kapı hani iş kapısı, aşk kapısı, evlilik kapısı, yeni bir yere geçiş, yeni bir ev, yeni bir araba gibi hani onların kapıları da olabilir. Onun dışında zaten yollar var. Sol taraftaki yollar kurtuluş demektir. Çukurdan çıkıyormuşsunuz gibi düşünün. Hani bu açıdan çok güzel. Zaten tertemiz. İçinizde gördüğünüz gibi bu açıdan tertemiz. Şu alanda bakın bir pencereniz var. Pencerenin olduğu yer eşittir hayatınızda. Hobi olabilir, işte aşka zaman ayırabiliyorum, kendime artık işte gelen paradan kendime para ayırabiliyorum. Yani zaman ayırırsınız, para ayırırsınız, işte sevgiyi herkese dağıtıyorum. O kadar çok başkalarıyla, anamla, babamla, partnerimle, onun ailesi o kadar uğraşıyorum ki çocuğuma ya da kardeşime bilemiyorum işte şu kişiye ayıracak 5 dakika zamanım da kalmadı. O kadar yoruluyorum ki hiç enerjim yok onunla, hani bu sefer ilgisiz gibi oluyorum diyorsanız bakın bu size o alanda artık paradır, aşktır, iştir, zamandır bir alan açmanızı sağlayabilir. Şimdi gelelim bu geçmiş kısmına. Evet, geçmişten de bazı şeyler temizlenmeye başlıyor fakat bakın 3 tane yolunuz var. Bu 3 yolla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Evet, güzel kapılardan geçebilirsiniz. Beklediğiniz bir kağıt varsa bu kağıt yeni yeni şekilleniyor. Ama geçmişte kalması, siz mesela bir yere gitmek istemişsiniz, gidememişsiniz. Bir yola başvurmuşsunuz, içi boş kalmış. Yani Hala deneyebilir misiniz? Mesela hani bir kerelik bir şey değilmiş. Tekrar tekrar yapabilirsiniz. Bunun yolu hala açık görünüyor. Bir şeyleri zaten tekrardan deneyeceğinizden bakın bahsetmiştik. Bununla ilgili de hem bu dip kısımda hem de şu kısımda, nerede söyledim ya? Şu kısımda bakın bu insan size çok güzel bir şekilde destek veriyor ve çok güzel yollarınız var. Hani daha önceden denemek istedim, deneyemedim ya da denedim ama istediğim sonucu alamadım diyorsanız bakın hem geçmişten gelen güzel bir şey var hem de gelecek kısmında sizin hayatınıza akan bir güzellik var. Hayırlara vesile olsun. Güzel bir gözyaşı da geldi. Şimdi çok büyük bir kalabalık var farkındaysanız. Bu kadar kalabalık olması genelde düğün, söz, hani nişan, sünnet tarzı olabilir, bir eğlence ortamı olabilir. Daha büyük bir kalabalığın içerisine katılma şeklinde olabilir. Hep evdeyken iş ortamına gitmek gibi ya da daha kalabalık şehirlere taşınma şeklinde de bazen bu olabiliyor. Onun dışında burada A harfi var. Yani yaptığınız bir başlangıç sayesinde kitleleri bakın peşinizden sürüklüyorsunuz. Bu hem işte bir iş kuracaksanız müşteriniz çok olabilir. Satış yapıyorsanız mesela gene müşteriniz çok çok fazla olabilir. Onun dışında herkes aa evet Oğlak Burcu doğru söylüyor. Oğlak Burcu'nun söylediği şeyi yapalım. Oğlak Burcu'nun söylediği yere gidelim. O doğrusunu bilir, o iyisini bilir, o bu işi bilir. Yani o ne derse onu yapalım. Zaten mesela bir hani mal mülk satışlarında ailede bir kişi bir şeyle çok ilgilenir ya da hastane olayları olduğu zaman bir kişi hani koşturur, evrak mevrak ayarlar hazırlar ya. Bir kişi çok böyle fedakardır, her şeyden anlayan, her şeyi yapan eden. Bakın burada o siz olarak görünüyorsunuz. Onun dışında burada güzel ikili bir ilişki var. İkinizin üzerinde de bakın çok güzel bir kuş var. Bu illaki aşk olmak zorunda değil ama şunu söyleyeyim, adında soyadında A harfi olan birisi biraz ağırlığını vererek hayatınıza girebilir. Ve şöyle bir durum var. Her kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes birbiriyle bir şekilde, bakın burası burayla bağlantılı ama bu kişi de aynı zamanda sizi tutuyor. Onun da bağlı olduğu başkası var. O da başkalarına bakın gene bağlı. Yani herkes birbiriyle bağlantılı. Akrabalık ilişkileri bu aralar çok fazla gelişebilir. Artı biraz aşk sarmalı gibi bir olay olabilir. Sizin görüştüğünüz insan bir başkasıyla görüşüyordur. Onun görüştüğü insanı daha önceden görüştüğü insanla siz daha önce görüşmüşsünüzdür gibi böyle herkes birbiriyle sanki, ya da bu iş hayatında olabilir, arkadaş girdiğiniz ortamda herkes birbirini şehir olarak, ilçe olarak, ismen çok böyle bir yakınlık, bir tanıdıklık çıkma ihtimali var. Sanki böyle bir alan var. Bir de arkadaşlar çok böyle sevmediğiniz insanlar biraz sıra sıra olmuşlar. Böyle sıra sıra oluyorlarsa genellikle barış, kavuşma, işte ortak mal mülk olayları varsa bunun gibi ya da sırayla hani bir barışma olayları kendisini gösterebilir. Biraz da evlilik ve aşk konuları bu hafta sizin gündeminizde ya da Bu aralar çok fazla yerle anlaşma, çok fazla şeye başvurma isteği. Yani oraya gidersem orayla el imza atarım, orayla el sıkışırım. Olmadı mı? Diğerine giderim, diğer yerde de şansımı denerim. Orada da hani olursa olur. Orada da mı onu başka yer bu sefer denerim gibi. Hani birden fazla şey deneyeceğinizi, şansınızı çok deneyeceğinizi anlatıyor ama genel olarak çok kalabalık olduğu için tabii ki kalabalık ortamlarda olmayı da başlı başına zaten anlatıyor. Bakın çok güzel bir akışınız var ama daha tam olarak akmadı. Biraz zamana ihtiyacı var ki ben size zaman konusunu ta en başta anlatmıştım. Hani hem zaman hem görev, değil mi? Burayla ilgili biraz endişeler, telaşlar, yığılmalar olabilir diye ta en başta. Bakın çıktı. Benim sizler için söyleyeceklerim böyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.